Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Öncelikle yarın ön lisans sınavına girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Umarım hazırladığım, derlediğim yüz adet güncel bilgiden sorular tuttururuz. Hemen başlayalım. iki bin yirmi iki yılında hayatını kaybeden karikatür sanatının önde gelen isimleri arasında yer alan Muhlis Bey, Pres Bey ve Medihe Hanım, Arap Kadri gibi karakterlere hayat veren İstanbul doğumlu sanatçımız Latif Demirci'dir. Müzayede evi Sotheby's tarafından değerli kitaplar açık arttırmasında William Shakespeare'ın oyunlarının ilk defa toplu olarak basıldığı ilk Folyo adlı kitap iki milyon dört yüz yetmiş bin dolara satılmıştır. bin altı yüz yirmi üç tarihinde basılan eser İngiliz edebiyatının en önemli kitabı ve İngiliz dilinin en büyük iki kitabından biri olarak kabul ediliyor. Doğu Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarında devletin oluşum sürecindeki esaslı değişikliklerini gösteren Malatya'nın Battalgazi ilçesindeki Arslantepe Höyüğü kırk dördüncü Dünya Miras Komitesi toplantısında alınan kararla UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiştir. Konya, Avrupa Spor Başkentleri ve Şehirleri Federasyonu tarafından iki bin yirmi iki yılı ödülleri töreninde iki bin yirmi üç Dünya Spor Başkenti ilan edilmiştir. Konya iki bin yirmi üç Dünya Spor Başkenti ilan edilmiştir. Türk tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı olan John Rambo, Rocky Balboa ve Fred Çakmaktaş karakterleri seslendirmeleriyle tanınan Aralık iki bin yirmi bir tarihinde vefat eden Türk sanatçımız Sezai Aydın olacaktır. bin dokuz yüz doksan bir yılında dağılan S S C B'nin son lideri olan Mihail Gorbaçov, Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybetmiştir. Mihail Gorbaçov ülkesinde Sovyetler Birliği Cumhurbaşkanı, Yüksek Sovyet Meclisi Başkanı, Yüksek Sovyet Prezidyumu Başkanı, Sovyetler Birliği Komünist Partisi Genel Sekreteri gibi görevleri üstlenmiştir. iki bin yirmi bir yılında Anadolu Selçuklu hükümdarı Sultan birinci Kılıç Arslan'ın mezarı Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde bulunmuştur. iki bin yirmi iki İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha olmuştur. iki bin yirmi birde Mars'a inen Amerikan Uzay ve Havacılık Dairesi NASA'nın keşif aracı Perseverance olmuştur. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı sırasıyla Dünya Kitap Başkenti, iki bin yirmi bir Gürcistan Tiflis, iki bin yirmi iki Meksika Guadalajara olacaktır. Winter Games adının verildiği iki bin yirmi iki Kış Olimpiyat Oyunları Çin'in başkenti olan Pekin'de düzenlenmiştir.
G yirmi oluşumuna iki bin yirmi iki yılı itibariyle dönem başkanlığını Endonezya'nın Labuan Bajo kasabası yapacaktır. iki bin yirmi iki Eylül ayında dördüncü Dünya Geçebe Oyunları yüzün üzerinde ülkeden üç bin aşkın sporcunun katılımıyla Bursa'nın İznik ilçesinde gerçekleşecektir. iki bin yirmi birde UNESCO Geçici Miras Listesi'ne alınan Koramaz Vadisi Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde yer alır. iki bin yirmi bir Şubat ayında Çin'in Uygur Türklerine yaptıklarını soykırım olarak tanıyan ülke Kanada'dır. Kazakistan'ın başkenti Astana'nın yirmi üç Mart iki bin on dokuzda değiştirilen yeni adı Nur Sultan olmuştur. iki bin yirmi bir tarihinde düzenlenen İstanbul Zirvesi sırasında Türkiye'nin dönem başkanı olduğu Türk Konseyi'nin yeni ismi Türk Devletleri Teşkilatı olarak değişmiştir. iki bin yirmi yılında Erzurum'da Kıpçaklar dönemine ait olduğu tahmin edilen iki bin beş yüz yıllık Taşbaba heykeli bulunmuştur. Tokyo iki bin yirmi Türkiye boksta olimpiyat tarihinde ilk altın madalyasını Busenaz Sürmeneli ile kazanmıştır. Mart iki bin yirmi iki tarihinde Macaristan'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda kadınlar elli kiloda mücadele ederek altın madalya kazanan milli sporcu Evin Demirhan Yavuz'dur. Avrupa Salon Atletizm Turnuvası iki bin yirmi üç yılında İstanbul'da gerçekleşecektir. Avrupa Salon Atletizm Turnuvası iki bin yirmi üç yılında iki ila beş Mart tarihleri arasında yapılacaktır. Komet ismiyle bilinen ressam ve şair Gürkan Coşkun, Eylül iki bin yirmi iki tarihinde seksen bir yaşında vefat etmiştir. Usta ressam hem toplumsal gerçeklik üzerine yaptığı resimler hem de hayal gücünü yansıtan tablolarla uzun yıllar adından söz ettirmiştir. Uzayda dört yüz otuz yedi gün geçirerek rekor kıran ve uzayda en uzun süre kalan kişi olan Rus kozmonot Valery Polyakov seksen yaşında hayatını kaybetmiştir. Uluslararası Türk Akademisi ile Moğolistan Arkeoloji Enstitüsü'nün Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Moğolistan'ın Ötüken bölgesinde yürüttüğü bilimsel keşif çalışmaları sonucunda Kültigin ve Bilge Kağan'ın babası İlteriş Kutluk Kağan'ın anıt kompleksi ve anıtı bulunmuştur. iki bin altı yılında Eve Dönüş filmi ile kırk üçüncü Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü, iki bin on bir yılında Ölüleri Gömün oyunundaki rolü ile Afife Tiyatro Ödülleri yılın en başarılı erkek oyuncusu ödülünü kazanan, birçok tiyatro ve filmde rol alan, birçok oyun ve senaryonun da yazarı olan Civan Canova, Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybetmiştir.
Uluslararası Bilim Kadınları ve Kızları Günü'nde düzenlenen toplantıda konuşan Talya Özdemir, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde hitap eden en genç Türk olmuştur. Konuşmasına konu olarak Bilimde Kızlar için Kızlar başlığını seçmiştir. Mart iki bin yirmi iki tarihinde Macaristan'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda erkekler serbest stil yüz yirmi beş kiloda altın madalya kazanarak dokuzuncu kez Avrupa şampiyonu olan milli sporcumuz Taha Akgül olmuştur. iki bin yirmi yılında UNESCO insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili listesine giren geleneksel strateji ve zeka oyunumuzun ismi Mangala'dır. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde UNESCO Dünya Birliği Kütüğüne Karatepe Yazıtları adıyla kaydedilen Karatepe Aslantaş Açık Hava Müzesi'ndeki iki bin yedi yüz yıllık yazıtlar Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde bulunmuştur. Mart iki bin yirmi iki tarihinde iki bin yirmi iki Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa'da düzenlenen Türksoy Daimi Konseyi Olağanüstü toplantısına alınan kararla Azerbaycan'ın Şuşa şehri iki bin yirmi üç Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçilmiştir. Hababam Sınıfı, Süt Kardeşler, Bizim Aile, Çöpçüler Kralı gibi filmlerde rol oynayan, Ocak iki bin on dokuz tarihinde hayatını kaybeden usta sinema oyuncusu Ayşen Gruda. Mart iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye'nin Stastov Sakin Şehirler ağına dahil edilen yirmi birinci yerleşim yeri Erzincan Kemaliye olmuştur. Mart iki bin yirmi iki tarihinde Macaristan'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda serbest stil doksan iki kiloda mücadele ederek altın madalyanın sahibi olan milli sporcumuz Feyzullah Aktürk'tür. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Macaristan'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda Greco-Romen stil yüz otuz kiloda altın madalya elde ederek on birinci kez Avrupa şampiyonu olan milli sporcumuz Rıza Kayaalp'tir. İlk kez bin dokuz yüz altmış beş yılında Keşanlı Ali Destanı filmi ile Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görülen ve Ocak iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden ünlü sinema oyuncusu Fatma Girik'tir. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde resmi gazetede yayınlanan karar ile kesin korunacak hassas alan ilan edilen Ihlara Vadisi, Aksaray ilinin Güzelyurt ilçesinde yer almaktadır. iki bin yirmi iki Oscar ödüllerinde Coda filmindeki performansıyla en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazanan ve Akademi Ödülleri tarihinde Oscar kazanan ilk işitme engelli olarak tarihe geçen oyuncu Troy Kotsur olmuştur.
Savaştan izlenimlerini aktardığı ilk eseri Kurilanda'yı bin dokuz yüz ellide okurlarıyla buluşturmuştur. Yazarın adını tüm dünyaya duyuran ve birçok yabancı dile çevrilen büyük eseri üç başlıktan oluşan Kan, Men, Ter yani Kan ile Ter adlı romanı olmuştur. Şubat yirmi iki iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden Kazak edebiyatının çınarı olarak bilinen yazar Abdicemil Nurpeisov'dur. Ceviz Kabuğundaki Evren adlı eseriyle tanınan ve Mart iki bin on sekiz yılında hayatını kaybeden ünlü fizikçi Stephen Hawking'tir. Mart iki bin yirmi iki tarihinde Birleşmiş Milletler Kadın Birimi Türkiye'nin ilk iyi niyet elçisi olarak seçilen başarılı oyuncusu Demet Evgar olmuştur. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Berlin'de gerçekleştirilen Paralimpik Dünya Şampiyonası kota mücadelesinde Avrupa'nın en iyi derecesini yaparak altın madalya kazanan milli sporcumuz Sümeyye Boyacı'dır. Mart iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden, İnsanlık Uğruna Kurtlar Geceyi Sever isimli filmlerin yönetmenliğini yapan yönetmen, senarist, yapımcı, oyuncu ve seslendirme sanatçısı Kunt Tulgar'dır. Şubat iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden AIDS hastalığına yol açan H I V virüsünü keşfettiği için iki bin sekizde Nobel Tıp Ödülü verilen Fransız virolog Luc Montagnier'dır. Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Uluslararası Buz Yüzme Derneği dördüncü Dünya Şampiyonası'nda otuz beş otuz dokuz yaş kadınlar beş yüz metre serbest yarışmasında sekiz dakika bir saniyelik derecesiyle dünya şampiyonu olan milli sporcumuz Deniz Kayadelen'dir. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen Gençler ve Yıldızlar Dünya Şampiyonası'nda Yıldız Kadınlar Epe kategorisinde altın madalya kazanan milli eskrimci sporcumuz Aleyna Ertürk olmuştur. Mart iki bin yirmi iki tarihinde Danimarka Kraliçesi ikinci Margrethe tarafından Kraliyet Liyakat Ödülü olan Uzun Hizmet Madalyası'na layık görülen Danimarka'nın Helsinki kentinde yaşayan yetmiş yaşındaki Türk vatandaşı Mustafa Çolak'tır. Mart iki bin yirmi iki tarihinde ulaştığı rekor seyirci sayısıyla tüm zamanların en iyi biyografi ve tüm zamanların en yüksek drama filmi açılış rekoruna sahip filmi Bergen olmuştur. Mart iki bin yirmi iki tarihinde güneş enerjisiyle çalışan en güçlü stadyum unvanıyla Guinness Rekorlar kitabına girmeyi başaran stadyum Nef Stadyumu olmuştur.
Ocak iki bin yirmi iki tarihinde türünün ilk örneği olan düşük yerçekimi koşullarını simüle eden yapay bir ay inşa eden ülke Çin'dir. Minyeli Abdullah romanıyla ve Hekimoğlu İsmail mahlasıyla tanınan Ocak iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden gazeteci ve yazar Ömer Okçu'dur. Mart iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk kadın Dışişleri Bakanı Madeleine Albright'tır. Ocak iki bin yirmi iki itibariyle suya indirilen ilk milli istihbarat gemimizin adı T C G Ufuk'tur. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Türkiye'de sekiz Nisan tarihi Dünya Romanlar Günü olarak kutlanmaya başlamıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrencilere kolaylık sağlamak amacıyla eğitimi ilgilendiren bütün siteleri tek platformda birleştirdiği sistem MEBBİS sistemidir. Başarıya götüren aile, savaşçı ve öğretmen olmak gibi eserleriyle kişisel gelişim kitapları ve bilimsel makalelerindeki Türk insanının düşünce, duygu ve davranışlarını inceleyen Şubat iki bin yirmi birde aramızda ayrılan psikolog ve yazar Doğan Cüceloğlu'dur. New York Times'ın altmış yedi ülkede ankete katılan okurların oylarıyla belirlediği yüz yirmi beş yılın en iyi kitapları listesinde ilk sırayı alan yazar ve eseri Bülbülü Öldürmek eseriyle Harper Lee yazarıdır. Devam edelim. Güneydoğu'nun Asya ülkelerinde biri olan Şubat iki bin yirmi bir tarihinde ordunun yönetime el koyduğu ülke Myanmar olmuştur. Nisan iki bin yirmi birde Çin'in uzaya fırlattığı Long March beş B roketinin kontrolden çıkarak Hint Okyanusu'na düştüğü açıklanmıştır. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden, dünyayı tuş eden şampiyon lakabı ile tanınan bin dokuz yüz altmış dört Tokyo Olimpiyatları altın madalya sahibi olan güreşçimiz İsmail Ogan'dır. iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarında on altı altın madalya ile rekor kıran ülke Norveç'tir. Türk donanması için özel bir Türk tersanesinde inşa edilen ilk gemi olan ve Türk Deniz Kuvvetleri'nin ikmal gemisi olan milli gemimizin adı T C G Yarbay Kudret Güngör olmuştur. Mart iki bin yirmi iki doksan dördüncü Oscar ödülleri kapsamında en iyi yönetmen ödülünü alan yönetmen Jane Campion olmuştur. The Power of the Dog filmiyle olmuştur. Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden olan yaklaşık yüz yıl önce kaleme aldığı Dervish Nomade adlı bilinmeyen şiiri gün yüzüne çıkan Türk edebiyatçımız Yahya Kemal Bayatlı olmuştur.
Aralık iki bin yirmi bir tarihinde erkekler elli metre kurbağalamada yirmi dört nokta doksan beşlik derecesiyle dünya rekoru kıran sporcumuz Emre Sakçı olmuştur. Kasım iki bin yirmi birde bin sekiz yüz yıllık demir maske bulunan Hadrianopolis Antik Kenti Karabük'ün Eskipazar ilçesinde yer almaktadır. Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde hayatını kaybeden Cinali serisi kitabının Çöp Adam karakterine çizgileriyle hayat veren illüstratör Selçuk Seymen'dir. Karadeniz'de Tuna bir kuyusundaki sondajda üç yüz yirmi milyar metreküp doğal gaz bulan gemimizin adı Fatih'tir. iki bin yirmi iki İslam Dünyası Turizm Başkenti Rabat olmuştur. Nisan iki bin yirmi ikide hayatını kaybeden İzdiham adlı kültür, sanat ve edebiyat dergisinin kurucusu ve genel yayın yönetmeni olan yazar ve şair Bülent Parlak'tır. Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım'dır. Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde dünyanın, dünya sinemasının en önemli yıldızlarından Marilyn Monroe portresi yüz doksan beş milyon dolara satılmıştır. Geçen yüzyılın en pahalı sanat eseri olan bu tabloyu Marilyn Monroe için resmeden ressam Andy Warhol olmuştur. Pakistan kökenli İngiliz aktör Riz Ahmed The Long Goodbye kısa filmiyle törenden, törenden ilk Oscar ödülü ile dönmüştür. A B D'nin Los Angeles kentindeki doksan dördüncü Oscar ödül töreninde bu yıl canlı aksiyon kısa film dalında ilk kez Müslüman bir aktör ödül kazanmıştır. iki bin yirmi iki Eurovision şarkı yarışmasını kazanan Ukraynalı ekibin adı ve şarkının ismi Kalush Orkestrası Stefania'da şarkının ismidir. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde doksan dört dakika süren bugüne kadar kaydedilen en büyük deprem Mars'ta gerçekleşmiştir. yetmiş dördüncü Cannes Film Festivali'nde Titan filmi ile Altın Palmiye'nin ödülü, Altın Palmiye'nin sahibi olan yönetmen Julia Ducournau'dur. Nisan iki bin yirmi ikide FIBA Europe Cup finalinde İtalyan rakibini yenerek şampiyon olan basketbol takımımız Bahçeşehir Koleji olmuştur. Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde hayatını kaybeden Orta Oyuncular Tiyatro Topluluğu'nun kurucusu olan tiyatro, sinema ve televizyon oyuncusu Ferhan Şensoy'dur.
üç Temmuz iki bin on dokuz tarihinde Avrupa Parlamentosu Başkanı olarak görev, göreve gelen David Sassoli, Ocak iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybetmiştir. üç yıla yakın Avrupa Parlamentosu Başkanı olarak görevini yerine getirmiştir. Çizgi roman sanatçısı olan ve özellikle yediden yetmiş herkes tarafından bilinen Batman karakterine hayat veren, Nisan iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden Amerikalı çizgi roman sanatçısı Neal Adams'tır. Aralık iki bin yirmi birde açılışı gerçekleştirilen Doğu Anadolu'yu Doğu Karadeniz'e bağlayan tünelin ismi Pirinkayalar Tüneli olmuştur. Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından Karabağ nişanı verilen Türk mühendis Selçuk Bayraktar'dır. Avrupa Başkentleri ve Spor Şehirleri Federasyonu tarafından iki bin yirmi bir yılı Avrupa Spor Başkenti seçilen ilimiz Nevşehir olmuştur. Türkiye'nin Nietzsche'si olarak da anılır. Sayıklamalar, Meşe Fısıltıları, Benlik, Deki İşte ve İle gibi önemli eserleri olan Mayıs iki bin yirmi yılında hayatını kaybeden şair Oruç Aruoba'dır. Nisan iki bin yirmi birde suya indirilen Türkiye'nin ilk yüzen L N G depolama ve gazlaştırma gemimizin adı Ertuğrul Gazi olmuştur. Mart iki bin yirmi bir tarihinde İngiltere'de bir müzayedede Kanuni Sultan Süleyman'ın portresi dört yüz otuz sekiz bin sterline satılmıştır. Aysu Türkoğlu, Manş Denizi'ni on altı saat yirmi sekiz dakikada yüzerek geçen en genç Türk yüzücü olarak da adını tarihe yazdırmıştır. Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Katar'da yapılacak olan iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'nda kopyası sergilenecek olan iki bin on sekiz yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren yapı Şanlıurfa'da yer alan Göbekli Tepe'dir. Toplumun tamamında teknoloji ve bilim konusunda farkındalık oluşturmayı, Türkiye'nin bilim ve mühendislik alanlarında yetişmiş insan kaynağını arttırmayı hedefleyen Teknofest iki bin yirmi iki yılında Samsun'da düzenlenecektir. Türkiye'nin deniz üzerine dolgu yapılarak inşa edilen ikinci, dünyanın ise beşinci havalimanı olma özelliğini taşıyan Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i taşıyan uçakların on dört Mayıs'ta ilk inişi gerçekleştirdiği havalimanı Rize Artvin Havalimanı olmuştur. iki bin on dokuz yılında açılan Cumhuriyet tarihinin en büyük camisi Çamlıca Camii'dir. iki bin yirmi iki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü sahibi Profesör Doktor Teoman Duralı yetmiş dört yaşında hayatını kaybetmiştir. Zonguldak'ta iki bin on üç yılında yapımı başlayan Profesör Doktor Teoman Duralı olarak ismi değişen tünelin eski ismi Mithat Paşa Tüneli'dir. Şubat iki bin yirmi bir tarihinde hayatını kaybeden İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Kadir Topbaş'tır.
Dünyanın ilk verimli ışık yayın diyotunu L E D'i icat ederek iki bin on dört Nobel Fizik Ödülünü kazanan Nisan iki bin yirmi bir tarihinde hayatını kaybeden ünlü bilim insanı Akasaki Isamu'dur. Şubat iki bin yirmi iki tarihinde dört bin yıl önce soyları tükenen aşağıdaki hayvanlardan olan mamutun küresel ısınmayı engellemek için tekrar dünyaya getirilmesi için çalışmalara başlanılmıştır. Şubat iki bin yirmi iki tarihinde dört bin önce soyları tükenen mamutun küresel ısınmayı engellemek için tekrar dünyaya getirilmesi için çalışmalara başlanılmıştır. Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye Futbol Federasyonu Süper Toto Süper Lig'de iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun kalan haftalarının Ahmet Çalık sezonu olarak oynatılmasına karar verilmiştir. Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yapılan kazılarda bin beş yüz yıl öncesine ait üç kadının müzik eşliğinde dans ettiği bir açık hava şölenini anlatan elli metrekarelik mozaik bulunan Germenisya Antik Kenti Kahramanmaraş ilinin Dulkadiroğlu ilçesinde yer alır. Ocak iki bin yirmi iki tarihinde hayatını kaybeden A B D'de en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazanan ilk siyahi sinema sanatçısı Sidney Poitier olmuştur. iki bin on sekiz tarihinde hayatını kaybeden İstanbul'un gözü olarak bilinen foto muhabiri Ara Güler'dir. Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Ermenistan Cumhuriyeti nezdinde Türkiye Cumhuriyeti özel temsilcisi olarak görevlendirilen bürokrat Serdar Kılıç'tır. iki bin yirmi iki yılı AFAD tarafından Tatbikatlar Yılı, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından Kamu Personeli Eğitim Atılım Yılı, Birleşmiş Milletler tarafından Genel Kurulda alınan karar ile Balıkçılık ve Su Ürünleri Yılı, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Türksoy'un Anma Yılı uygulaması kapsamında iki bin yirmi iki yılı Türk, Türk dünyasında Kırgız halk sanatçısı ve oyun yazarı Toktobolot Abdumomunov yılı ilan edilmiştir. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olması dileğiyle sağlıcakla kalın.